Hıh, sabah olmuş. Neyse, biraz dışarı çıkıp hava alayım. Artık yeni bir evim ve elmas fabrikam var. Gerçekten çok güzel bir hayatım var. Oo, hava güneşli. Bugün apartman yaptırmayı düşünüyorum. Ama apartman için elmasa ihtiyacım var. O yüzden elmas taşını alıp fabrikaya gidip biraz elmas toplayayım. Sonra da işçileri ararım. Çok güvenli bir sandığım var her neyse çantamı ve elmas taşını alıp fabrikaya gideyim. Çok çantamda da bayağı bir elmas varmış neyse fabrikaya gidip biraz daha elmas toplayayım. Elmas fabrikanın kapısı şifreli, böylece hırsızlar giremez. İşte böyle elmas gelsin, elmaslar gelsin. Bu elmas taşını bulduğum çok iyi oldu gerçekten. Bunların hepsi dedem sayesinde. Hepsini topla topla. Bayağı bir elmas topladım, bugünlük bu kadar yeterli. Evime gidip şu elmasları sandığa koyayım, sonra da Hasan Usta'yı arayıp buraya gelmesini rica edeceğim. Apartman yapmalarını söyleyeceğim. Umarım güzel bir apartman olur. N'olur n'olmaz, elmas taşını güvene alayım, sandığa koyayım, en iyisi. Tamam, her şeyi düzenledim şimdi. Hasan Usta'yı arayıp buraya gelmelerini söyleyeyim. Alo merhaba Hasan Usta, ben Fakir, şey diyecektim ben sana. Benim evin oraya gelebilir misin? Senden bir şey isteyeceğim de.
Merhaba Fakir Bey, tamamdır biz geliyoruz beş dakikaya sizin evinin önüne. İşte geldik sayılır Mehmet, hadi hızlıca gidelim Fakir Bey'in yanına, koş koş. Merhaba Fakir Bey, buyurun bizden ne istemiştiniz? Siz emredin biz yapalım.
Merhaba Hasan Usta, ben sizden beş katlı bir apartman istiyorum.
Tamamdır Fakir Bey, iki saate bitiririz. Apartmanı nereye yapalım Fakir Bey apartmanı? Bence burası uygun Fakir Bey, elmas fabrikasının yanına yapalım mı apartmanı?
Ben de oraya düşünüyordum Hasan Usta, tamam o zaman apartmanı oraya yapabilirsiniz. Tamam, o zaman siz yapmaya başlayın. Ben içeride televizyon izleyeceğim, siz iki saate bitirirsiniz. Kolay gelsin şimdiden. Tam olarak buraya yapabilirsiniz. Neyse, ben içeri gidip biraz film falan izleyeyim. O sırada Hasan Usta ve işçisi apartmanı yapmış olurlar.
İşte bitti sayılır. Mehmet bu katı da bitirdik çok şükür. Şimdi Fakir Bey'in yanına gidelim, haydi gel. İçerisi böyle, umarım Fakir Bey beğenir.
Hadi gel Mehmet gidelim. Fakir Bey'in yanına gidelim. Alo Fakir Bey, içeride misiniz?
Evdeyim evdeyim geldim Hasan Usta.
Fakir Bey, biz apartmanı bitirdik, isterseniz gidip bakabilirsiniz.
Tamam tamam. Ellerinize sağlık Hasan Usta. Siz burada bekleyin, ben paranızı getireyim. Bu kadar yeterli olacaktır. Buyurun Hasan Usta, bunların hepsi sizin hakketiniz, bunu emeğinize sağlık. Oha, gerçekten bunların hepsi bizim. Mi çok teşekkürler Fakir Bey. Evet, bunların hepsi sizin hakketiniz bunu.
Fakir Bey ne kadar teşekkür etsek azdır. Tekrar tekrar çok teşekkürler.
Apartman gerçekten güzel görünüyor Hasan Usta, emeğinize sağlık.
Teşekkürler Fakir Bey. İyi günler.
Size de iyi günler Hasan Usta. Her neyse ben de odama çıkıp eşyalarımı sandığa bırakıp uyuyayım. Yarın ne yaptırsam şehre onu düşüneyim. Çantayı da koyayım. İşte böyle.
Fakir çok mutluydu çünkü şehri yavaş yavaş büyütüyordu.